AK Parti olarak yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde listelerimizin tamamını e, seçi, ilçe seçim kurulumuza ilettik. Lakin e, C H P yöneticileri yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinin saatini geçirerek e, bu listelerini teslim etmiş bulunmaktalar. Bu noktada sadece söyleyeceğimiz şey şudur. Elbette ki seçim ciddiyet işidir ve ciddiyetle ve hassasiyetle takip edilmesi gereken bir meseledir. Ve dolayısıyla sandığına sahip çıkma çağrısı yapanlar, kendi bölgelerinde, kendi işlerinde bir türlü başarıyı elde edemeyen ve ancak sandığa sahip çıkmak için çıkma çağrısında bulunanlar maalesef ki bir kez daha görüyoruz ki orada da sınıfta kaldılar. Kendi liderleri oy kullanamadılarsa bugün de böyle bir şeye imza atmış duruyor, durumdalar. Evet, orta